Efendim yeniden birlikteyiz. Reklamların ardından sohbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Kumuşoğlu İnşaat Medya Koordinatörü sevgili Başak Şahin Davala bizimle birlikte. Her hafta Didim'den buraya canlı yayın için geliyor. Size birbirinden özel ayrıcalıklı projeleri anlatmak için. Didim'in en güzel projelerinin kendilerinde olduğunu iddia ediyorlar efendim. Ee, ve baktığınızda gerçekten yani Didim'e şöyle genel olarak bir baktığınızda e, gümüş evler evleri gümüş bir yıldız gibi zaten uzaktan da olsa parlıyor. Daha mahallenin ilk başından baktığınızda o evlerin e, dışından zaten kalitesini anlayabiliyorsunuz.
Parlıyor, evet.
Öyle de bir özelliği var. E, her keseye göre, her aile tipine göre uygun daireler var.
Hı hı.
Gümüş Evler projesinde e, ve E, isterseniz bitmiş proje, isterseniz iki bin yirmi Nisan'da teslim edilecek olan Gümüş Evler beş projesinde yer sahibi olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey birazcık e, programı izlemek ve doğru zamanda doğru kararı vermek ki şu anda çok doğru zaman olduğunu söylüyor yatırımcılar. Ee, özellikle bu hani herkesin kriz var dediği süreçte, e, yani gerçekten öyle mi değil mi onu da bilmiyoruz ama yani durgun olduğu, hani piyasanın durgun olduğu zamanda e, çok düşeş e, fırsatlar ele geçebiliyor gerçekten.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Hı hı. Hı hı. Yani aslında bu anı değerlendirmek, evet. <clears throat> Hı hı. Tabii değerlendirmek gerekiyor. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, yani şu anı değerlendirmek gerekiyor. Ee, yani biraz önce e, İpek Hanım e, iddia derken onu bir açayım ben <laughs> o konuyu. E, şimdi biz Kumuşoğlu İnşaat olarak başından beri e, yaptığımız projedeki e, kaliteyle, kalitesinden ödün vermeyerek e, ve her zaman taahhüt ettiğimiz zamandaki anahtar teslim e, dairelerimizle gerçekten Didim emlak piyasasında çok önemli bir yer edindik. E, Didim'e e, geldiğiniz zaman, e, siz biliyorsunuz tabii ki de, e, gelindiği zaman e, orada hani bir farkımızın olduğunu, hani bütün emlak piyasası, bütün orada yaşayan insanlar bile bunu biliyor. E, zaten kesinlikle zaten e, projelere bakmaya geldiklerinde tabii ki e, başka projelere de bakmak isteyenler oluyor.
Rakipleriniz bile biliyor.
Ba- bakıp bize geldiklerinde onların kendi söyledikleri, yani aradaki fark E, gerçekten çok büyük. Hani biz sıradan bir proje yapmıyoruz. Biz her e, kesime hitap eden, e, her türlü isteği, dileği e, tatmin etmeye çalış, çalışan, e, mesela hani ben müstakil e, oturmak istiyorum, daha yaşa, e, bahçem olsun istiyor, işte terasım olsun isteyen e, müşterilerimiz oluyor. Kendime ait, hani tamamen site yaşantısı gibi işte çok katlı bloklarda oturmak istemiyorum diyen insanlara e, hem site içerisinde hem güvenlikli hem e, yine müstakil yaşıyormuş gibi e, ama aynı zamanda o konforu sağlayan, aynı zamanda da hani güvenliğiyle, e, her türlü hizmetiyle e, ortada olan bir proje yapıyoruz.
Bir konfor.
Yaptığımız projeler o şekilde. O yüzden çok büyük bir farkımız var. Hani dediğim gibi muhakkak gel, gelinmesi, görülmesi gerekiyor. Görüldüğü zaman zaten bu farkı bütün vatandaşlarımız kendisi iddia etmiyoruz, yapıyoruz.
İddia etmiyoruz, yapıyoruz. Bizzat buradayız, gelin görün diyorsunuz yani.
Bu bir gerçek. <laughs> Aynen öyle.
Peki efendim, evet, gelip görebilirsiniz.
Hı hı.
Ama şu an oturduğum yerden kanepemde, koltuğumda sıcak sıcak çayımı kahvemi yudumlarken buyurun size projelerin detayları efendim. Elimizden geldiğince ekranlara yansıtmaya çalışıyoruz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz proje yeni başlayacak olan Gümüş Evler beş projesinin animasyon görüntüleri.
Hı hı.
Hep söylüyorum, detaylandırıyorum çünkü insanlar şey diye düşünüyor olabilirler.
Hı hı.
Ya işte bu proje şu an robot görüntü, bunlar gerçek değil.
Hı hı.
İşte çünkü yıllarca maalesef çok e, kandırılmışlar yani maalesef.
Çok oluyor, evet, çok oluyor maalesef. Ama biz ama biz dediğimiz gibi biz bu ekranlarda yıllardan beri e, bu işin içinde e, zaten diğer yaptığımız projelerde bütün vatandaşların gözü önünde yapıldı, yapım aşamasında hep izlediler, gördüler. E, zaten dediğim gibi e, yaptığımız işler ortada. E, o yüzden e, tabii ki yapacağımız işte e, burada bu animasyon e, görüntüsü ama gerçeği çok daha güzel olacak, çok daha e, muhteşem olacak. E,
Eksi e, yani eksiği var, fazlası yok. Öyle derler değil mi? Eksi, eksiği yok, fazlası.
eksi yok, fazlası var. Evet.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Fazlası var.
<laughs> Evet.
Aynen öyle olacak.
Herkes olabildiğince haklı. Siri kendi kendine konuşmaya başladı efendim şu an.
Yani. Evet.
Evet. Evet, Gümüş Evler beş projesi şu anda hali hazırda nakitte çok ciddi fırsatlarla e, şu anda ekranda satışta.
Hı hı. Hı hı.
Onu bir detaylandıralım bir kez daha programı yeni aç, e, izleyen seyircilerimiz için.
beş projemizde e, çok güzel, e, şu anda proje aşamasında olduğumuz için indirimlerimiz var. E, otuz dokuz bin dokuz yüz Euro'dan başlayan fiyatlarla daire sahibi olabiliyorsunuz. E, aynı zamanda altmış ay vade yapıyoruz e, projemizde. Yine e, biraz önce de söylediğimiz gibi kişiye özel, e, isteklere, taleplere özel ödeme seçenekleri elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz vatandaşlarımıza. E, dairelerimizde bir artı birden dört artı bir dublekse kadar her türlü seçeneğimiz mevcut. E, bahçe kullanımlı, tamamen kişiye özel bahçesi, kişiye özel terasıyla.
E, çok büyük dairelerimiz var. Mesela iki yüz elli sekiz metrekare büyüklüğünde çok büyük iki dairemiz var. E, yine e, üç artı birlerimiz e, çift cephe, dört artı birlerimiz, e, iki artı birlerimiz yine çift cephe, e, iki artı birlerimizi daha büyüttük, e, söylemiştim sanırım. E, yani çok güzel.
Tabii en büyük metrekareliler en pahalı olanlar oluyor değil mi? Yani teknik olarak böyle oluyor zaten.
Yani tabii ki metrekare büyüdükçe fiyat da ona göre artıyor. E, ama yüz otuz, e, otuz dokuz bin dokuz yüz Euro'dan başlayıp yüz otuz beş bin Euro'ya kadar, e, fiyatlar değişiklik gösterebiliyor.
En küçük metrekareyi bir daha söyler misin?
Şu anki, e, şu an en küçük metrekare bizim, e, elli dört metrekare bir artı birlerimiz, e, var. Ama iki artı birlerimiz, e, daha önceki projemizde küçüktü, yetmiş, küçük derken yetmiş yedi metrekareydi. Bunu da biraz daha geniş tuttuk, doksan yedi metrekare yaptık. E, yine üç artı birlerimiz, e, yüz otuz yüz elli metrekare büyüklüğünde. Hani, e, daireler tabii dört artı birler, e, yine yüz elli bir metrekareden başlıyor, iki yüz elli sekiz metreye kadar, e, seçeneklerimiz var. Ama, e, dediğim gibi şimdi İpek Hanım buradan söylüyoruz sürekli metrekareleri ama şimdi kişi, e, telefon açtıklarında direkt, e, kendi isteklerini, kendilerine nasıl hani hangi, e, tip dairenin uygun olduğunu direkt Alper Bey'le görüşerek, e, daha detaylı bilgi almaları çok daha sağlıklı. Şimdi buradan, e, çünkü he-, her şeyi çok detaylı, e, tek tek anlatamıyoruz tabii ki.
Öyle tabii.
E, ama her aile yapısına uygun gerçekten çok güzel dairelerimiz var. Cepheleri çok güzel.
Evet, ki Alper Bey yıllardır bu işi yapıyor, projeye çok hakim.
Hı hı.
E, belki kafanızda başka bir şey vardır ve size bambaşka bir kapı açar ve size bir anda o çok daha e, cazip gelebilir, çok daha avantajlı gelebilir.
Hı hı.
Yani bunları artık kendi aranızda e, konuşursunuz.
Tabii.
E,
Yani proje aşamasındayken mesela ufak tefek değişiklikler yapabiliyoruz. E, kişiye özel, e, şimdi bizim salonlarımız var mesela metrekareleri çok büyük, salon mutfak, e, bir arada Amerikan mutfak geniş. E, onları kapalı tutmak isteyen olabilir, salonu mutfağı ayrı yapmak isteyenler olabiliyor. İşte mesela iki odayı ben daha büyük istiyorum, büyütün, tek oda olsun, kocaman olsun diyen oluyor. E, proje aşamasındayken o da bir avantaj tabii. Bunları da değerlendirip ona göre e, kişiye özel de değişiklikler yapabiliyoruz. Tabii bu da her projede olacak bir şey değil biliyorsunuz.
doğru.
Bizim projelerimizde böyle imkanlar da var.
Böyle bir avantaj da var.
Hı hı.
Evet, avantajlar bitmiyor ve, ve diyelim ki Gümüşevler beş projesini beğendiniz, geldiniz, gördünüz, tamam dediniz, tapunuzu aldınız, aldığınız takdirde ilk beş kişiye de hediye.
Uçak biletleri hediyemiz.
Evet, uçak biletine de para vermemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla sırf ev almak için bu gelip gidişiniz bedavaya gelmiş oluyor aslında.
Hı hı.
O da bizden olmuş oluyor. Yeter ki gelin görün. Gördüğünüzde zaten bambaşka bir manzara ile karşılaşacağınızı sadece ben değil, Alper Bey, Menderes Bey, keza Başak Hanım da söylüyor.
Hı hı.
Oranın tadı, tuzu gerçekten başka. Ee, yine mesela e, Peyzaj da bu kadar iddialı olacak mı?
Tabii. Dediğim gibi hani, e, bu görüntülerin, e, dışında gerçek olarak çok daha güzel olacak. Biz zaten, e, biliyorsunuz, e, Kumuşoğlu İnşaat olarak, e, Menderes Bey de öyle peyzaja çok önem veriyor. E, o onun hani, e, gerçekten çok, e, önemli bir şey onun içinde.
Seviyor bahçe işini de o yüzden.
Çok, çok seviyor. E, biz de zaten hani düşünsenize bir ev alıyorsunuz ama sadece ev değil, yani onun etrafının güzel olması, çevresinin güzel olması, e, doğayla yeşillik zaten her zaman, e, çok büyük bir avantaj, bir, e, güzellik katıyor ortama. E, hani böyle tamamen kuru, hiç bakımsız bir etraf, bir çevredense, e, biz her zaman peyzaja çok önem veriyoruz. Bu projemizde de yine en güzel olacak.
Çünkü Didim'e de yakışan projeler yapmak lazım.
Hı hı.
O kadar güzel ve özel bir yer ki onu kirletmeden ama kendimize de güzel yaşam alanları, ona uygun, onun dokusunu bozmadan kuracağımız yaşam alanları e, yakışır diye düşünüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ve
Yoksa yani direkt, e, bir daire yaptıktan sonra hani etrafının, e, bir güzelliği olmadıktan sonra bizim bir farkımız olmazdı zaten İpek Hanım. Hani, e, bizim için tamamen her şeyin, e, bütün konseptin bir arada güzel olması, her şeyiyle, e, dört dörtlük olması. Yani sadece daire, sadece ev olarak değil, etrafı, çevresi, havuzu zaten bizim projemizin, bu projemizin, e, hemen yanında yine çok büyük bir alanda çocuk parkımız olacak. E, yine otoparkı olacak. Yani, e, bütün genel bir konsept olarak bakıyoruz. Her şeyi güzel yapmaya çalışıyoruz projelerimizde.
A'dan Z'ye de bütün ince detayları düşünüyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Evet, e, tekrar Didim'e dönecek olursak, Didim'de e, havaalanlarına çok yakınız. Onları bir kere daha söyleyelim.
Çok. Ee, biz Bodrum Havalimanı'na, e, seksen kilometre, e, yine İzmir Havalimanı'na da yüz kırk kilometre mesafede, çok yakın. E, zaten dediğim gibi günübirlik de gidilip gelinebiliyor. E, gelen, e, vatandaşlarımızı Alper Bey direkt kendisi, e, hava, havaalanında karşılıyor, e, getiriyor. Projelerimizi, yaptığımız projelerimizi görüyorlar. E, yapacağımız proje hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Yani çok yakın, e, diğer beldelere.
Hı hı.
Zaten konum olarak çok güzel bir lokasyonda. Her tarafa.
Ve arazi itibariyle de çok düz bir arazi aslında.
Evet. Hı hı.
Öyle fazla dağlık değil, tepelik değil.
Hı hı.
Ee, şöyle bir yukarıdan e, hafif bir tepeden baktığınızda aslında bütün Didim'i e, marinaya kadar görebiliyorsunuz.
Hı hı. Ne kadar güzel değil mi?
E, o da insana ayrı bir ferahlık ve huzur veriyor.
Muhteşem manzaralı. Hı hı. Kesinlikle.
E, ve dolayısıyla aslında orada daha yapılacak çok yer var.
Evet.
Yani öyle düşündüğümde aslında böylelikle yatırımcıları da iştahlandırıyorum belki.
Hı hı. Aynen öyle, aynen. Hı hı.
Ee, ama insanın iştahlanası geliyor yani.
Çok güzel yatırım projeleri var, çok güzel. Ee, dediğim gibi ilerleyen zamanlarda ciddi, e, çok çok daha değerli olacak, değerine değer katacak.
E, turizmin e, merkezi olacak bir bölge. E, yavaş yavaş da gelişiyor. Tabii bu belirli bir nokta sonra bu da son bulacak yani. O yüzden hep söylüyorum. Yani gerçekten bu fırsatları kaçırmasınlar. Bu araziler de bitecek. E, şu an olan e, projeler de tamamlanacak. E, ve e, iki sene, üç sene sonra belki aradığınız, istediğiniz nitelikte buradan ev sahibi olmak isteseniz bile belki o kadar kolay olamayacaksınız.
Evet. Ve yürümeyi sevmeyenler bile Didim'de yürümeyi seviyorlar ve yeni baştan öğreniyorlar aslında.
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi arazi çok elverişli olduğu için, denize de projeler çok yakın olduğu için insan bazen aman indi bindi yapmayayım, hiç arabayı yerinden oynatmayayım diyor.
Hı hı.
Ve öyle bir noktada haydi bakalım tabana kuvvet diyor. E, öyle bir durumda da çok keyifli oluyor oradan denize kadar yürümek.
Evet.
Dümdüz zaten yorulmuyorsunuz, nefes nefese kalmıyorsunuz.
Dümdüz.
E, nasıl geldiğinizi anlamıyorsunuz. Hele ki bir tane Gümüşevler beş projesine yakın bir sahil var, bir koy var. Orayı kimse bilmiyor. Ben şimdi canlı yayından söyleyince herkes biliyor olacak. O yüzden söylesem mi, söylemesem mi diye bir tereddüt halindeyim.
Şimdi or- orada yaşayacak olanlar zaten orayı, oranın e, keyfine e, varacaklar.
Keşfedecekler değil mi?
O yüzden tabii ki söylemekte bir sakınca yok.
Ama bir ağaç var.
<chuckles>
Tamam bak, bir koy var. O koyun böyle sol tepesinde bir tane ağaç var. O ağaca gittiğinizde orayı her zaman e, boş bulamıyorsunuz. Mutlaka altına böyle birisi piknik yapmak için örtüsünü sermiş oluyor. Piknik yapmak için, ha öyle vallahi keyif yapmak için, kafa dinlemek için. Çünkü deniz tam ayağının altında, koyda böyle. Ee, ama erken saatte giderseniz orayı boş buluyorsunuz. E, boş bulursanız hemen havlunuzu falan seriyorsunuz. Zaten doğal gölgelik e, ağacın altında. Oh mis gibi. Orası, orası var ya, benim hafızamdan yüz yaşına gelsem, Alzheimer bile olsam <laughs> silinmeyecek bir ha- şey yani.
Şimdi siz söyledikten sonra artık ağacın altında bir sıra olur herhalde diye düşünüyorum. <chuckles> Sabahları öyle erken saatte.
Ama hangi koy olduğunu söylemedim. Neyse, gelen görür, gelen keşfeder, gelen bir bakar.
Çok güzel koylar var gerçekten.
Zaten dolaşacaksınız. Zaten gezip görmeden, sadece buradan izleyerek zaten ev alınmaz. Mutlaka arayın. Bizim atladığımız detayları Alper Bey'e sorun. Ee, bazı özel istekleriniz, dilekleriniz, arzularınız olabilir. Onları da Alper Bey'e iletebilirsiniz. Yani konunun muhatabı tamamen Alper Bey aslında. Hani bu noktada en size doğru bilgiyi, en sağlıklı bilgiyi taze taze verecek olan kişi Alper Bey, Kumuşoğlu İnşaat'ın satış koordinatörü.
Hı hı.
Evet, Gümüşevler dörtten de kısacık bahsedelim. Çünkü yavaş yavaş da programımızın...
Gümüşevler dört bizim e, tamamladığımız, teslimatını yaptığımız projemiz. E, şu anda orada e, elimizde birkaç tane e, dairemiz kaldı. E, bu dairelerde de her tip daireden iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir seçeneklerimiz mevcut. Çok güzel cepheye sahip. E, yani ben hemen e, hazır almak istiyorum, alır almaz evime yerleşmek istiyorum, oturmak istiyorum diyenler olursa, e, projeyi beklemek istemeyenler olursa e, hemen gelip oradan da daire sahibi olabilirler.
E, çok güzel cephe, cepheye sahip üç artı birlerimiz var mesela. Gerçekten cepheleri çok müthiş, e, dairelerin.
Hediyelerimizi söyleyelim.
Hediyelerimizi söyleyelim. En sevdiğiniz kısım sizin <laughs> hediyelerimiz.
Evet, en sevdiğim. Haftaya biraz daha geliştirmeyi umut ediyorum. Bilmiyorum, bakın zorluyorum kendimi şu anda. Ne yapabiliriz başka acaba diye.
Ne yapabiliriz? E, hediyelerimiz şimdi biz, e, bu projemizde, e, dört projesinde, yani biten projede daire alanlara, e, full eşya hediye ediyoruz.
Full eşya.
Full eşya, bütün her şey, beyaz eşyası.
Sehpasından koltuğuna, yatağından dolabına, beyaz eşyasından halısına kadar.
Hı hı. Her şey. Aynen, her şey bize ait. E, bu da gerçekten, e, İpek Hanım, e, çok müthiş bir olay. Bir yazlık, e, sahibi olan insanlar bilir. Hani yerleşirken o eşya alma aşaması, onları, e, işte ayarlama aşaması falan biraz, bir de özellikle o bölgede oturmuyorsanız.
Kafadan yirmi bin lira, ben sana söyleyeyim mi?
E, yani aynen öyle. Çok, e,
Hani euroya vurduğunda ne kadar ediyor?
biraz, biraz daha fazla olabilir.
Ee, dört, yani üç bin beş yüz dört bin euro.
Yani. Hı hı. Aynen öyle. E, tabii bunları, e, biz tanıdığımız, e, bildiğimiz indirimlerimiz olan yerden ayarladığımız için, bir de, e, siz dışarıdan bir insan gelip olarak almaya kalktığınız zaman çok daha yüksek fiyatlar ortaya çıkabiliyor. E, onun haricinde tabii ben işte eşyalarımı kendim getireceğim, kendim almak istiyorum diyenlere de indirimlerimiz var. Eşya istemezlerse. iki artı birden dört artı bire kadar dairelerimizde iki bin beş yüzden altı bin euroya kadar, e, çok güzel indirimlerimiz var şu anda. E, tabii elimizde kalan, e, daire sayısı yedi sekiz tane, tam yanlış söylemiyorum ama hani az kaldı. E, şu anda hazır oturabilirler yani.
Hep soruyorlar bana, bu kadar yüksek indirimleri nasıl yapıyorsunuz, neye güveniyorsunuz diyorlar. <laughs> Ona da bir açık getir, açıklık getirelim istersen.
E, biz indirim, biz zaten, e, hep söylediğimiz gibi arsa sahibi olduğumuz için, e, İpek Hanım, yani arsa bize ait olduğu için, e, yapım aşamasında da, e, aldığımız bütün malzemeleri en kalitelisini, e, hepsini toptan, e, başında, işin başında aldığımız için E, tabii ki proje bittikten sonra da şu anda böyle bir indirim yapabiliyoruz. Yoksa, e, proje devam ediyor olsa veya arsa bize ait olmasa, işte sattığımız dairenin parasıyla ev yapıyor olsak tabii ki bunlar söz konusu değil. Ondan dolayı şu anda böyle indirimler yapabiliyoruz.
Evet ve önümüzde çok ciddi bir süreç var. Ee, bütün bu e, durağanlığı fırsata çevirebilirsiniz sevgili seyirciler.
Hı hı.
E, bu bütün emlak piyasası için de geçerli.
Evet.
E, mesela şu anda nakite sıkışan çok arkadaşım var İstanbul'da özellikle evlerini satan ve çok güzel yerlerde e, çok komik paralara, hani yeter ki elimden çıksın benim o sıcak paraya ihtiyacım var diyenler.
Hı hı. Hı hı. Ama bu fırsatları da değerlendirenler var, değil mi? Çok avantajlı.
Aynen öyle. Yani şimdi bu yaptığımız totalde baktığımızda da programımıza özel yaptığınız indirimler e, az buz indirimler değil. Yani bu da aslında çok ciddi bir fırsat.
Hı hı. Tabii.
Ee, yani tabii karşılaştırmak gibi oluyor, belki e, kıyas gibi oluyor ama e, bunlar kaçırılacak fırsatlar değil sevgili izleyiciler. E, çünkü Belki iki üç program sonra çok daha başka fiyatlar konuşabiliyor ol-, ol-, olabiliriz ki.
Tabii. Tabii ki hep yani proje aşamasında zaten, e, muhakkak fiyatlar artacak. E, diğer seçeneklerimiz zaten kısıtlı, dört projesinde elimizde kalan daire sayısı belli. E, bu bir süreç İpek Hanım, yani hani sürekli böyle olacak diye, e, düşünmesinler. E, bu fırsatı ellerinden geldiği kadar değerlendirmelerini istiyoruz. Biz bu fırsatları kaçırmasınlar. Gerçekten çok avantajlı şu anda.
Evet, indirim aldığınız için avantajlısınız.
Hı hı.
Ee, beyaz eşyadan tutun, e, işte salon takımına kadar, dolaba kadar e, hediye alacağınız için, Gümüş Evler dört projesinde, bitmiş projede alacağınız için e, avantajlısınız. Didim gibi güzel bir yerde e, beş yıldızlı otel konforunda bir hayat tercih ettiğiniz için şanslısınız. E, Didim'de yaşayıp sağlığınıza kavuşacağınız için şanslısınız. E, çok güzel, aynı duyguları, aynı özlemleri, aynı sıkıntıları yaşayan insanlarla komşu olacağınız için şanslısınız. Orada çok özel kardeşlik tadında güzel dostluklar kuruluyor.
Aynen öyle.
Müthiş bir Gümüş Evler ailesi oluşuyor gittikçe büyüyen. İşte siz de bu aileye katılacağınız için aslında çok şanslısınız. Ben daha ne diyeyim? E- eklemek istediğim bir şey varsa.
<laughs> Siz söyleyince şimdi, e, genelde zaten satışlarımız İpek Hanım çok büyük bir kısmı, e, oraya, e, daha önceden satın alan, e, vatandaşlarımızın işte kendi çevrelerine çok beğendikleri için söylediklerinden, hani onlardan dolayı tekrar gelip satın alanlar oluyor.
<laughs>
O yüzden öyle bir çember oluşuyor ki, e, işte hep kendi etraflarını, kendi tanıdıkları, kendi komşulukları öyle büyüyen çok güzel dostlukların kurulduğu, e, bir proje oluyor. Hani o yüzden, e, zaten bizim projemizde bir eksiklik, bir sıkıntı olsa alan kişiler bunları önermezler. E, çok güzel, çok dostlukların olduğu, huzur içinde, sağlıkla, e, çok keyifli tatillerinizi yapabileceğiniz bir ortam oluşuyor. Bu fırsatları kaçırmasınlar, muhakkak değerlendirsinler.
Evet. Ve tabii tek farkımız bunlar vaat değil. Hepsi gerçek sevgili izleyicilerimiz. Açın bakın internet sitesine, arayın, sorun, sorgulayın, soruşturun. Ee, yani biz elimizden geldiği kadar bu kadarını yapabiliyoruz burada stüdyodan sizlere seslenirken. Ama sizler daha detaylısını, daha da ince ayrıntısını tabii ki takip edebilir, öğrenebilirsiniz.
Hı hı.
Bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağına ağzına sağlık sevgili Başak. Evet efendim, önümüzdeki hafta yatırımda fırsat saatinde yine birbirinden özel projelerle karşınızda olacağız. O zamana kadar iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Arayın diyorum efendim ve hayallerinize açılan o kapıdan bir an önce içeri girin. Allah gönlünüzde ne varsa size onu nasip etsin. Daha ne diyeyim? Hoşçakalın.